Merhaba dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. 15 Temmuz fikri takibi yapmaya devam ediyoruz. Bugün gerçekten çok önemli olduğunu düşündüğüm bir dosyayla karşınızdayım. Bugün size 3 yer, aynı zamanda 3 tuzak ve bu 3 yer ve tuzağın kesiştiği bir isimden bahsedeceğim. Bu isim gerçekten çok çok önemli. Biliyorsunuz bir önceki videoda 15 Temmuz'un aydınlanması gereken 4 noktası olduğundan bahsetmiştim. Bunlardan bir tanesi Marmaris'ti. Bu noktalar aydınlandığı zaman İbre'nin hükümete dönebileceğini ifade etmiştim. Gerçekten çok kritik, dokunanı yakan dosyalar bunlar. Bir tanesi de Marmaris'ti. Şimdi Marmaris'le ilgili ne oldu, hangi olaylar yaşandı, bununla ilgili çok bilgi paylaşıldı ama şöyle özetleyelim. Marmaris'te meçhul bir tim vardı. Biliyorsunuz Marmaris'te kim yargılanıyor? Gökhan Şahin Sönmez Ateş ve ekibi, özel kuvvetçi ekip gittiler. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a suikast girişiminde bulundular deniyor. Bunun üzerine başka bilgi, belge ortaya koyan herkes kendini cezaevinde buluyor. Başka bir 3 merkezden bir tanesi de Jandarma Beştepe. Gerçekten çok soru işaretlerinin bulunduğu yerlerden bir tanesi. Bir tanesi de Güvercinlik Kara Havacılık Komutanlığı. Şimdi bu isim kim bu isim? Yani 3 tane yer ve 3 tane tuzağın merkezinde olan isim kim? Şu an Jandarma Genel Komutan Yardımcılığı görevini yürüten Korgeneral İsmail Balıbek bu isim. O kadar kritik bir isim ki bu 3 yeri anlattığımız zaman bu kadar da olmaz, bunlar tesadüf olamaz diyeceğiniz bilgileri bulacaksınız bugün. Kendisinin 15 Temmuz intikam projesinde yadsınamaz bir rolü var. Bilinçli ve işlevsel hamleleriyle gerçekten bu projenin önemli aktörlerinden bir tanesi olmuş ve eski asker olan MİT'te 15 Temmuz intikam projesini planlayan Sadık Üstün'le de ciddi diyaloğunun bulunduğunu, beraber bulunduklarını ifade etmek gerekiyor. 15 Temmuz günü şu an Korgeneral rütbesinde ama 15 Temmuz günü kendisi Jandarma Havacılık Komutanı Albay rütbesinde İsmail Balıbek. Şimdi bu üç tane olayı tek tek anlatalım. İlki Marmaris. Yani Marmaris'te ne olmuştu? Orada meçhul bir tim vardı. Bu tim polislerimizi şehit etmişti. İlk etapta bu timle ilgili bilgiler yandaş basında bile yer almıştı ama daha sonra ne olduysa bu timin varlığını ortaya koyanlar, mahkemede bu timi ifade etmeye çalışanlar bir şekilde susturuldu. Bunu araştıran gazeteciler hapse tıkıldı. Dolayısıyla rejimin en büyük yumuşak karınlarından bir tanesi Marmaris'teki meçhul timdir. Ben şimdi size bu Marmaris'teki meçhul timin nasıl organize edildiğini ve kimlerden oluştuğunu anlatayım. Birinci tuzak ve birinci yer Marmaris. Üzerinde çok konuşuldu. Bu isimler ortaya çıktı ama bir iki yeni bilgiyle birlikte vermiş olayım. Biliyorsunuz gece 3'ten sonra geliyor oraya Gökhan Şahin Sönmez Ateş ve timi. Saat 1 gibi oraya inen, helikopterle iniş yapan, hatta helikopterden ip sarkıtan siyah giyimli ve yüzleri kapalı maskeli bir tim olduğu, Polislerle çatıştığı ve iki tane polisimizi şehit ettiği ifade ediliyor. Bu gün gibi gerçek artık. Bunu zamanında Sabah gazetesi de manşete taşımış. O manşeti de veriyorum şimdi ama işte gizli bir darbeci gruptu bunlar gibi vermiş. Ama sonra kulakları çekilmiş. Bu insanların bu gizli time girmeyeceksiniz denmiş ve bu haberleri falan ortadan kaldırmışlar. Bu gizli timin varlığı şu an rejim tarafından yok kabul ediliyor. Aynı zamanda tanıklar diyor ki yani siyah elbiselilerdi, maskelilerdi diyor. Biz bu timin Jandarma Özel Asayiş Komutanlığı timi olduğunu biliyoruz. Jandarma Özel Asayiş Komutanlığı timi. Jandarma Özel Asayiş Komutanlığı'nın elbiselerine bakarsanız internete girdiğiniz zaman siyah kamuflaj ve maske takarlar. Siyah kamuflaj giyerler. Yani bu önemli bir delil. İkincisi, helikopterden ip sarkıtarak operasyon yapan nadir timlerden birisi JOAK timleridir. Bu da önemli. Polisle çatışma yaşanırken gelen mermilerin MP5 makineliğe ait olduğu söyleniyor. MP5 makineli tabancayı da JOAK timleri kullanır böyle operasyonlarda. Bu helikopterler nereden kalktı peki? Bu helikopterler işte burada İsmail Balıbek'le karşı karşıya geliyor bu mesele. Ha bir şey daha hatırlatayım ona geçmeden önce. Olay yerinde jandarma Astsubay Çavuş Serhat Karakuş'a ait olduğu iddia edilen bir jandarma kimlik kartı da bulunuyor. Orada bir jandarma timinin olduğunu doğrulayan bilgilerden bir tanesi de bu. Şimdi bu tim oraya nasıl gitti? Yani helikopterler önce Jandarma Havacılık Okulu Güvercinlik'ten kalkıyorlar. Bu okulun komutanı kim? İsmail Balıbek. Zamanın jandarma albayı. Oradan Aydın Jandarma Filo Komutanlığı'na gidiyorlar. Orada ikmal yapıyorlar. Yakıt ikmali yapıyorlar. Kendisi İzmir'de Jandarma Komando Birliği'nin başında olan Mustafa Başoğlu da zannediyorum orada katılıyor bu birliğe. Jandarma Komando'nun başındaki şahıs ve bu birlik gidiyorlar. Antalya'da bir duruyorlar, bir bekleme yapıyorlar. Ondan sonra Dalaman'ın bununla ilgili MASE kayıtları da var. Yani Multi Agency Site Emulator diye bir MASE kayıtları da var. Onu da görselini veriyorum. Antalya'da bekleme yapıyorlar. Sonra Dalaman'ın zannediyorum doğusunda bir bekleme yapıyorlar. Sonra hepsi Marmaris'e gidiyorlar ve bu operasyonu gerçekleştiriyorlar. Burada tabii operasyonun başında duran kişi de o birliğin komutanı Jandarma Albay Mustafa Başoğlu. Bu da önemli isimlerden bir tanesi. Kendisi biliyorsunuz 15 Temmuz öncesi tuzak sürecini başlatan hadiseler 2013'teki Reyhanlı saldırılarıyla başlamıştı. Sonra terör operasyonları, askere saldırılar ve 15 Temmuz tuzağına geldik. O dönemde jandarma komutanı olan önemli bir isim Mustafa Başoğlu. Hatay İl Jandarma Komutanıydı. Sonra İzmir Foça'ya Jandarma Komando'nun eğitiminin başına verildi. Bu da önemli bir isim ama biz İsmail Balıbey'e dönelim. İsmail Balıbek oradan jandarma helikopterlerini, bu arada jandarma helikopterlerinin de Rengi siyah olur. Siyah renklidir jandarma helikopterleri. Oradaki tanıklar da diyor ki helikopterler siyah renkliydi diyor. Yani birçok delil oradaki timin jandarma kökenli olduğunu söylüyor bize. Bu işin başında da meselenin merkezinde olduğunu ifade ettiğimiz İsmail Balıbek var. Kendisi de MİTçi Sadık Üstün'ün kontrolünde ve yönlendirmesinde bu işleri yapıyor. Her iki isim de gerek Albay Mustafa Başoğlu daha sonra JÖAK komutanı oldu. Yani Jandarma Özel Asayiş Birliklerine 15 Temmuz gecesi Marmaris'te komuta etti. Sonra Tuğgeneral yapıldı ve Jandarma Özel Asayiş Komutanlığı'na getirildi. Çok kritik bir atamaydı bu. İsmail Balıbek de sonra işte Tuğgeneral, Tümgeneral ve Korgeneral bugün Jandarma Genel Komutan Yardımcısı oldu. Yani Marmaris olayının özeti bu. JÖAK timlerinin polisle çatıştığı bir olay karşımızda. Burada yani Cumhurbaşkanı'nın emniyetini almaya geliyorlardı. Polis bunları tehdit olarak algıladı, ateş etti. Aralarında istenmeyen bir çatışma mı oldu? Yoksa daha henüz oraya gelmemiş Gökhan Şahin Sönmez Ateş timinin yapması gereken çatışmanın garantisi mi alınıyordu? Çünkü Cumhurbaşkanı'na suikast şartlarının oluşturulması gerekiyordu. Bunlar tartışma konusu ama oradaki çatışmanın kaynağı bu timdi. Şimdi ikinci olay İsmail Balıbey'in yine karşımıza çıktığı ikinci olay Jandarma Beştepe. Jandarma Beştepe'de ne var? Jandarma Genel Komutanlığı karargahı var. Burası gerçekten çok kritik bir nokta. Bu karargahı sözde darbecilerin ele geçirdiği iddia edildi. Orada normal yürüyen, avluya çıkan kişiler hiçbir silah kullanma yetkisine müracaat edilmeksizin direkt avlandı. Kim tarafından? Jandarma Asayiş, JÖAK tarafından ve PÖH tarafından. Burada iki tane önemli isim var. Arif Çetin var. Jandarma Genel Komutanlığı yaptı. Tayyip Erdoğan'a yalvaran bir videosu vardı emekli olurken biliyorsunuz. Ayrıldı o görevden. O orada kesinlikle duruma vaziyet ediyordu. Özel harekattan da Eraslan Er isimli birisi vardı. Bunlar dediğim gibi hem halkın üzerine ateş etmek suretiyle, çünkü askere ait olmadığı ifade edilen mermiler var ve bir silahın polis tarafından jandarmanın içine atıldığını hepimiz şahit olduk. Hem bunu yaptılar, halkın üzerine ateş ettiler, isteyerek veya istemeden halkın vurulmasına sebebiyet verdiler. Hem de hiçbir uyarı, ikaz yapmadan, oradaki insanlara ikna girişimine başvurmadan ne yaptılar? Oradaki elleri havada insanı bile infaz ettiler. Öldürmeye yönelik bir çabaları vardı bu kişilerin. İşte oradaki JÖAK timlerini kim gönderiyor? İsmail Balıbek. Çok ilginç bakın, İsmail Balıbek diyor ki Arif Çetin beni aradı. Jandarmayı işte dört harfli kelimeyi söylüyor. Bilmem neciler ele geçirmişler. Orayı kurtarmaya çalışıyoruz. Acil bize bir JÖAK timi gönder dedi. Böyle anlatıyor. Ben de gittim JÖAK diyor. Yani Jandarma Özel Asayiş Komutanlığı'na. Bu güvercinlikte bir yer. Oraya gittim diyor. Gittiğim zaman diyor JÖAK komutanı Tuğgeneral izinliydi. Çok ilginç tabii.
Kendisi albay rütbesinde. Orada oturan diyor bir tüm general, iki kor general, iki tüm general vardı. Üç de tuğ general vardı diyor. Bu generallere dedim ki böyle böyle. Oradan diyor bir jandarma timi hazırladım. Yani çok ilginç. Orada bir sürü general var. Orada oturuyorlar. Hiçbiri duruma vaziyet etmiyor. JÖAK komutasını kendisi jandarma havacılık komutanı olmasına rağmen bu İsmail Balıbek alıyor ve oradan tim çıkartıyor. Bu tim ne oluyor? Beştepe'ye gönderiliyor ve Beştepe'deki bir sürü faili meçhulün aydınlatılamayan olayın soru işaretlerinin kaynağında tekrar hatırlatıyorum polis özel harekat ve JÖAK timleri vardır. Dolayısıyla ikinci olayda yine kim karşımıza çıktı? İsmail Balıbek çıktı. Üçüncü bir olay var. Güvercinlik'te biliyorsunuz Kara Havacılık Okulu var. Onunla ilgili çok video yapmıştık. Oradan havalanan helikopterler var. İşte bu polisin ve jandarmanın ölçüsüz müdahalesi, insanları infaz etmeye, ortadan kaldırmaya yönelik hamleleri sonucu helikopterler de orada silah arkadaşlarını ölümden korumaya çalışıyorlar. Çünkü öldürme niyeti var. Yani silah kullanma yetkileri yok, uyarı yok, ikaz yok. Yolda yürüyen bir insanı, ellerini havaya kaldırmış bir insanı yetkisiz bir şekilde infaz eden bir grup var. Bunlara karşı helikopterler vaziyet alıyorlar ve insanların üzerine değil, insanları uzaklaştıracak şekilde, tehdit ve caydırıcılık oluşturacak şekilde kara havacılıktan kalkıp uçuyorlar. Gece yaşanan bu güvercinlikte. Hemen yan tarafında Jandarma Havacılık Komutanlığı var. Kim bunun komutanı? JÖAK'ta duruyor ama komutanı İsmail Balıbek. Yine aynı isim. Ve İsmail Balıbek diyor ki işte bu helikopter, sözde darbeci helikopterlere müdahale etmeliyiz diyor. Asayiş komutanı var. Kemal Alataş diyor ki bunlara müdahale edelim komutanım gece 1 gibi. O da diyor ki biz jandarmayız diyor. Kara birliklerine müdahale etmemiz diyor doğru olmaz diyor. Bir süre sonra saat 1.30 gibi müdahale kararı alınıyor ama müdahale edilmiyor. Yani o zaman belki bir müdahale söz konusu olsa bunu insan gibi yapsalar, silah kullanma yetkilerine, karşılıklı uzlaşma yöntemlerine uygun yapsalar bir sürü hadise yaşanmayacak. Gece 1'de bunu yapmıyorlar. Sabah 6'ya kadar bekliyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Tuzağın bir tarafında, yani tuzağın iki tarafında da aynı isim var. İsmail Balıbey'in gönderdiği JÖAK timleri jandarmada insanları avlıyor, tek tek öldürüyor. Ondan sonra o kara havacılık komutanlığından oraya desteğe giden birimlere de müdahale etmiyor. Olayların tırmanmasını istiyor. Sabah 6'ya kadar ne hikmetse bekleniyor, müdahale edilmiyor. Sabah 6'da da müdahale ediyorlar. Müdahale ettikleri zaman da yine ölçüsüz bir şekilde müdahale yapılıyor. Öldürmeye yönelik bir kast var. Tam 289 mermi atışı yapıyorlar. JÖAK tümleri sabah oraya bir helikopter geliyor. Sözde darbeci helikopteri. Yan taraflara ateş ediyor. Çünkü üzerlerine ateş eden, öldürme kastı bulunan JÖAK timleri var. Canlarını korumaya çalışıyorlar. Ve JÖAK tim komutanı diyor ki kara havacılığın helikopterleri isteseydi bizi parça parça ederdi ama yan taraflara ateş ettiler. Bizi öldürme kastları yoktu diyor. Buna rağmen 289 tane atış yapmışlar ve oradaki insanları öldürmeye çalışmışlar. Ne zaman? Sabah 6'da her şey bitmiş, tehlike geçmiş. Onlara göre oranın emniyetini almak Kolaylaşmış ama ne yapıyorlar? Jandarmada da olduğu gibi kara havacılıkta insanları öldürmeye çalışıyorlar. Yani neden öldürmeye çalışıyorsunuz bu insanları? Bildikleri şeyler mi var? Bir şeyler mi anlatacaklar? Neden silah kullanma yetkilerine müracaat etmiyorsunuz? Neden onları teslim almıyorsunuz? Böyle bir öldürme gayreti var. Dolayısıyla 3 tane olayda, yani Güvercinlik, Kara Havacılık Komutanlığı, Jandarma, Beştepe ve Marmaris'teki meçhul timler ve bunların komutasında tek bir isim karşımıza çıkıyor. Bu tek isim de şu an Korgeneral rütbesini işgal eden İsmail Balıbek ve bu 3 olayda da aynı ismin tesadüf etmiş olması bana çok normal gelmiyor yani. İkincisi de bu ismin MİT'in intikam projesinin önemli aktörlerinden biri olan Sadık Üstün'le beraber hareket etmesi, onun koordinesinde hareket etmesi ayrı bir boyut katıyor meseleye. Yani burada kesinlikle 3 noktada tuzak kurulmuş ve bu MİT'e dayanıyor bir ucu. Eninde sonunda bunlar ortaya çıktığı zaman bu ibrenin ben tekrar hükümet veya bu 15 Temmuz intikam projesinin önde gelenlerine çevrileceğini düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.